Şimdi Merkez Bankası bu aşamada ne yapabilir? Ortada bir yangın var. Bu yangın suyla sönecek bir yangın değil. Petrol yangını bu. Buna köpükle müdahale etmek lazım. Ne yapacak? Ben sana ne yaparım? Aç 10 milyar dolar kadar satarım. Şaşırır millet. Hiç beklemedikleri bir hareket. Niye satıyor? Nasıl satıyor? Hani rezervi düşüktü falan derler. Demek ki rezervleri varmış diyecekler. Normal şartlarda. Düşer mi dolar o zaman? Mutlaka düşecek. Ama herkes diyecek ki biraz yavaş düşecekler. Merkez Bankası'ndan pili bitecek diye bekleyecek. Arkadan bir on milyar daha satar. Yirmi. Yetmedi bir on daha satar. Çin yavrusu gibi aldılar. Bak ben size söyleyeyim. Necmettin miydi? bu çok güzel. Olmaz mı? Olur niye olmasın? Bir bu iyi mi olur? Olmaz mı? Olmaz.